Yenigün T V ekranlarından herkese merhaba. Merkez üssü Kahramanmaraş olan ve ülkede oldukça büyük bir yıkıma yol açan deprem felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarını kaybeden vatandaşlarımıza ise başsağlığı dilemeyi bir borç olarak biliyoruz. Bugün yanımızda Rıza Bey var. Rıza Bey, Türkiye Maratonu kapsamında depremzedelere moral ve destek olması açısından bir koşu gerçekleştirecek. Bu koşu neden yapılacak? Bu koşunun amacı nedir? Hep birlikte Rıza Bey'e sorarak öğreneceğiz. Merhabalar Rıza Bey.
Merhabalar.
Bir deprem felaketi yaşadık ülkecek. Çok zor bir günden geçiyoruz. Çok zor günlerden geçiyoruz. Siz bu kapsamda depremzedelere moral olması açısından bir koşu kampanyası düzenlediniz. Bir Türkiye Maratonu düzenlediniz. Bu maraton nasıl ortaya çıktı? Bu fikir ilk kimden çıktı? Sizden dinleyelim.
Çok teşekkür ederim. Yakın bir zamanda ben e, Türkiye'yi e, doğudan batıya, yani Van'dan İzmir'e kadar koşarak temsil ettim. Bu Türkiye'de bir ilk oldu ve birçok sivil toplum kuruluşunu savundum. Onlara bir kampanyalar açtık, destekler verdik. Bu tabii Türkiye'de bir ilk olduğu için çok gururluydu benim için. E, şu zamanlarda bu büyük bir deprem yıkımından sonra ülkemizin bu zor zamanlarında ben de kendi elimde herkesin yapmak istediği gibi bir şeyler yapmak istedim. Ne yapabilirdim ve ben Van'dan İzmir'e koşmuştum. Bu Türkiye'de bir ilkti ve bunun devamı niteliğinde bir koşu var da planlarımızda. Ama dedim ki zaman doğru zaman bu. Ee, Türkiye kapsamında yine Sinop'tan Hatay'a günde bir maraton mesafesi, yani kırk iki kilometre, toplamda bin yüz kilometre koşarak e, yine bir Türkiye'de bir iki gerçekleştirmiyor, gerçekleştirmiş olacağım. Ve bunun yanında da koşarken de oradaki dostlarımıza, depremde zarar gören bütün dostlarımıza, oradaki bütün canlılara bağış topluyor olacağım. Amacım orada farkındalık yaratabilmek. Şimdi dünyanın bütün gözü ülkemizde ve bu zor zamanları bizle paylaşıyorlar. Biz de her insan gibi ben de elimden geldiğince doğru bir şeyi doğru zamanda yapmak istiyorum. Ortalama bir maraton mesafesi kırk iki kilometre koşacağız. Toplamda bin yüz kilometre bir koşu olacak. Bu koşu tabii ki ben bireysel bunu her şeyimi karşılayabilirim doğrusunda. Ama benim burada sadece tek başıma bir şey yapmak değil amacım. Burada biz olmak. Ee, bir olduğun zaman bir şeyler olmuyor ama biz olduğun zaman çok şey olabiliyor. Bunu şu an deprem zamanında hepimiz bunu çok iyi hissettik. Birbirimize çok bağlı olduğumuzu. Benim de amacım Sinop'tan Hatay'a toplamda bin yüz kilometre koşup Türkiye'de bir iki gerçekleşirken insanlar bana destek olmalı. Şöyle destek olmalı. Dua edebilir, e, bağış topluyor olacağız. Oradaki depremde zarar gören dostlarımıza bağışlar yapıyor olabilirler. E, sponsorlarımız, e, birkaç sponsorumuz var. New Balance sağ olsun, e, tam bir sponsorumuz ama sponsorluklara ihtiyaç olduğundan dolayı bunu hep beraber yapalım. E, oradan destek olabilirler. E, sosyal medyada bizi paylaşabilirler. E, en çok istediğim şeylerden biri için çok kişiye ulaşmak. Ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar çok bağış toplanır. Doğru zamanda doğru yere de bu bağışları iletebilirsek hem ilahi yoldan hem de enerji boyutunda çok iyi olacağına inanıyorum. İnsanlardan bol bol destek, bol paylaşım, bol dua.
Arabayla gittiğimizde bile ulaşımı oldukça zor olan bir yere siz koşarak gitmeye çalışıyorsunuz. Bu duruma aileniz, yakın çevreniz, arkadaşlarınız ne gibi bir tepki verdi?
İlk zamanlar çok zor oldu benim için de. Çünkü bu koşuyu kime anlatıyor olsam insanlar hep böyle ne alakası var, neden, yapılmaz, yapamazsın. Bizim e, bütün dünyadaki tek bir soru bu, neden bir sorusu var. Yapamazsın diye arkadan da insanları böyle bir şekilde demotive ediyorlar. Ama bu her zaman e, ya, dünya böyle farklılıklar yönetiyor. İnsanlar da neyin inanıyorsan, neye gönül koyduysan Yaradan bizi öyle bir yaratmış ki sadece iste. Ve buna gönül verirsen her şey önünde açılıyor. Mevlana'nın bir sözü var, bu benim çok etkiler. Sen yola çık, yol sana görünür der her zaman. Ondan dolayı ben böyle bir yola çıktım. İlk önce tabii aileme, arkadaşlarıma, dostlarıma ve birçok kişiye bunu anlattım koşuyu. Zor oldu ama insanlar benim yap- yapacağımı anladıktan sonra benim için biraz daha da kolaylaştı. Tabii ki on dört yaşında bir kızım var, Su. O da tabii ki korkuyor. İşte baba yolda başına bir şey gelirse ama hayatımız bir gün geliyoruz ve bir gün gidiyoruz. Önemli olan bu aradaki mesafelerde neleri yapmamız ve bu akan suya neleri katmamız gereken. Ben de bu suya elimden geldiğince bir şeyleri katmak için çok şey yapıyorum. İnsanlar ilk önce demotive ediyor ama ondan sonra motive etmeye başlıyorlar. Şu an motive zamanı. Herkes bana çok inanmış durumda. Çünkü ben daha önce Van'dan İzmir'e koştuğum için e, gerekli olanı yapmıştım zamanında. Ama bu depremden zarar gören dostlarımıza yapılacak bir koşu hedef tek olduğu için de şu an herkes destek oluyor. Full bir şekilde.
Peki bu koşu ne zaman başlayacak ve ne zaman bitecek? Bunun bir planı yapıldı mı? Bu plan belli oldu mu?
yirmi üç Mart'ta Sinop'tan koşarak çıkıyor olacağız. yirmi üç Nisan'da Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda bu koşuyu bitirmiş olacağız. Hatay'da olacağız. Hem depremde zarar gören dostlarımıza armağan edeceğiz. yirmi üç Nisan olduğu için de yarının geleceği çocuklarımıza armağan ediyor olacağız. Ve Türkiye'de bir ilk olduğu için de atamıza bu koşuyu armağan ediyor olacağız. Ee, amacı, hedefi çok olan bir koşu ama çok da gururlu olan bir koşu olduğu için de biraz heyecan var, biraz korku var. Çünkü bilinmeze doğru koşuyorsun. Çünkü acıya doğru koşuyorsun. Oradaki insanlar nasıl biz gün içerisinde böyle telefonlara bakıyoruz, orayla ilgili neler yapılıyor diye. Oradaki insanlar da bu tarafa bakıyor. Bizim için neler yapıyor, neler gidiyor. Ve ben bunu yaratmaya çalışıyorum. Yani bir tane kendileri gibi olan bir insan Sinop'tan Hatay'a sadece onlar için koşuyor. Bedenini ortaya koyuyor, ruhunu ortaya koyuyor ve ailesinden, arkadaş dostlarından her şeyden vazgeçiyor. Sadece farkındalık yaratmaya çalışıyor. Çok kalabalıklarla beraber çok şey yapılabilir ama oradaki bir insan farklı bir şey yaptığı zaman herkesin gözü oraya çevrilir ve e, inanılmaz yerlere gelir o yapılan bir hareket. Ben de elimden gelince bu farklı hareketi koşarak, evet hafızalara böyle insanın böyle ruhuna ters gibi giriyor. Nasıl olur? Yapılam- yapılamaz gibi diyor. Önemli olan yapılmayacak şeyleri yapabilmek zaten. Ondan dolayı da bununla beraber, insanlarla beraber koşarken, koşarken bağış toplayarak, bu koşuyu insanlara anlatarak böyle bol sinerjili, bol enerjili bir koşu olacak. Koşu tamamen e, Ramazan'da başlıyor, Ramazan bayramında bitiyor. İlahi olarak da bir e, güzelliğinin olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu zamanın seçilmiş bir zaman olduğuna inanıyorum. İnşallah güzel olacak.
Rıza Bey, bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyoruz. Ee, Umarım her şey gönlünüzce olur. Ben çok etkilendim şahsen kendi adıma söylemem gerekirse. Aynı şekilde benim başıma gelseydi böyle bir şey ve biri benim için bunu yapsaydı gerçekten bana bir moral olurdu. Çok teşekkür ediyoruz size röportajımızı kabul ettiğiniz için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun destekleriniz için.
İyi yolculuklar diyelim şimdiden. <laughs> Keyifli yolculuklar.
Teşekkür ederim.